Bu da bize hayırlı olsun. Bunu da aldık. Dünkü de burada. Pazar kaçağımız. Bu da pazartesi kaçağımız. Muhtemelen ya kelebek. Tahminim kelebektir. Yemi yiyince kendine geldi. Yoldum kanatlarını. Hiç bantlamayla uğraşamam. Çünkü bantladığım zaman hemen açtırıyorum. Hiç uğraşamam onlarla. Bakın şuraya bakın. Yabani yavrumuz bile var bak baba. Mardin dövüyor bak. Bir tane de onun öyle çakmaklısı var. Yabozlar bile içeride şey büyütüyor. Hayvanlar iki tane yavru büyütmüşler yabani. Bakalım yavru da, kümes yavrumuz da büyüyor bakın. Bak bu kaçak da bayağı açmış ya belli. Baksana o kadar yem döktük. Ben biraz daha atayım şuna ben. Ama bu sefer de verirsem bu sefer şey yapıyorlar. İçeriden çıkmıyorlar bu sefer de bütün gün. Ne gerek var, boş ver. iki üç bardak verdik zaten. Bakın bu Kosova tahminime göre dönek mi lan bu Kosova? Gözleri sarı mı bunun? Parmağını kesmişler. Boşuna bir kuşun parmağını kesmez. Bu dönekçilerin işi. Bunlar kesiyor genellikle. Kesin Kosova'dır o. Kuş ne yapıyor ya? Yavrudan yem almaya mı çalışıyor? İlginç kuş. Hadi iyi günler.